Ertuğrul var karşısında. Şimdi yaptı ortasını. Kafa vuruşu, topu ağlara gidiyor. Kemal Astürk'ün golü 6. dakikada. Göztepe 1-0 geride şimdi. Savunmadan gol aramak için ileri giden Kemal Astürk, Cihan Yılmaz'ın ortasında kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Henüz 6. dakika, şok bir gol Atatürk Stadında. Göztepe 0, İnegölspor 1. Konuk ekip işte golü böyle buldu. Kemal'in golü, buz gibi bir hava var zaten. İzmir'de iyice şok etkisi yarattı Göztepe'de bu erken gol. Tüm hatlarıyla İnegölspor ceza alanında Göztepe. 90. dakikadayız. Mehmet Erdem Kafa vuruşu ve gol!
Gol.
90. dakikada gelen gol! Göztepe'nin golü! İnegölspor karşısında 1-1'lik eşitlik geliyor. Mehmet Sepil havalara uçuyor.